Herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle Mancera'nın Instant Crush parfümü alınır mı? Bu soruya cevap arayacağız. Öncelikle isterseniz notalarından başlayalım. Üst notalarında safran, zencefil, Sicilya mandalinası ve Sicilya bergamotu bulunuyor. Orta notalarda kehribar odunu, fas gülü, mısır yasemini ve Endonezya silhat yaprağı bulunuyor. Temel notalarda ise Madagaskar vanilyası, sandal ağacı, beyaz misk ve meşe yosunu bulunuyor. Şimdi ilk olarak isterseniz birkaç fıs sıkalım. Daha önce kullandım tabii ki parfümü ama bir ilk etkisini tekrardan hatırlayalım. Evet, gerçekten de çok hoş bir parfüm. İlk açılışı çok tatlı, yani pamuk şekeri kadar tatlı, öyle söyleyeyim size. Ancak bu tatlılık sizi çok fazla korkutmasın. Çünkü birkaç saat içerisinde bu tatlılık azalıyor ve çiçeksi ve odunsu bir hava almaya başlıyor parfüm. Ama şunu da belirtmek lazım, taze bölgeye geçmiyor. Ağır bölgede kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla çok taze bir koku değil bu anlamda. Özellikle baskın notalar olarak safran, amber ve vanilyanın olduğunu söyleyebilirim. Evet, vanilya kokusu da geliyor. Kalıcılık olarak 10 saati rahatlıkla görür bu parfüm. Kendi deneyimlediğimde de gün sonunda bile üzerimde koktuğunu fark ettim. Dolayısıyla kalıcılığı gayet iyi. Yayılım olarak ise orta üstü seviyede, yani 1 metre, 1,5 metre uzağınızdaki birileri bile bu parfümün kokusunu alabilecektir. Dolayısıyla kalıcılık ve yayılım bakımından kesinlikle pişman etmeyecek bir parfüm. O anlamda rahat olabiliriz. Peki mevsimi ne zaman? Onu tartışmak istersek biraz ağır olduğundan yaz mevsiminde kullanılmayacağını düşünüyorum. İlkbaharda da birazcık serin havalarda kullanılabilir. Onun dışında bence bu parfüm sonbahar ve kış aylarında tercih edilebilir. Kimler kullanabilir bu parfümü? Bu parfüm aslında unisex bir parfüm. Dolayısıyla hem erkekler hem kadınlar tercih edebiliyor. Ancak kokuya baktığımda daha çok kadınsı tarafta olduğunu düşünüyorum ben. Bu anlamda alacak olan erkeklerin buna dikkat ederek alması faydalı olacaktır. Kadınlar özellikle bu parfümü oldukça seviyorlar.
Sevilmesinin bir diğer nedeni ise bu parfümün Maison Kurkdjian'ın Baccarat Rouge 540 parfümüne benzetilmesi ki gerçekten de ben ikisini birden, yani bir elime Baccarat Rouge'u sıktığımda, bir elime de Instant Crush sıktığımda gerçekten de birbirlerine çok benzediğini görüyorum. Instant Crush'ta birazcık safran kokusu daha baskın ve biraz daha meyveli tarafta kalıyor ki bence bu parfümü çok çok daha güzel hale getirmiş. Ben Baccarat Rouge'a nazaran Instant Crush'ı biraz daha fazla seviyorum. Dolayısıyla eğer Baccarat Rouge'u deneyip beğendiyseniz eğer mutlaka Instant Crush'ta denemenizi öneririm. Çünkü fiyat olarak da Baccarat Rouge'la kıyaslandığında çok daha ucuz ve alınabilir seviyede. Bu özellikleriyle aslında öne çıkıyor Instant Crush. Bu arada bu parfümü kendime sıktığımda bunu birçok erkek yorum olarak yazmış. Yorumlarını okuduğumda gördüm. Aynı şeyi ben de yaşadım. Üzerime sıktığım zaman bana çok hoş gelmeyebiliyor. Ancak çevreden çok fazla iltifat alıyor ilginç bir şekilde. Özellikle karşı cinsten çok fazla iltifat alabilirsiniz. Aslında kokladığım zaman bana o kadar güzel gelmiyor. Çok ilginç. Ama iltifat aldırma konusunda oldukça başarılı bir parfüm. Kişiden kişiye çok değişen bir parfüm. Yani ya sev ya nefret et gibi bir havası var. Dolayısıyla bu parfümü kokladığınızda belki çok seveceksinizdir. Belki de <laughs> bu ne ya deyip böyle koku mu olur deyip bırakabilirsiniz de. Dolayısıyla arada kalma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü kişiden kişiye gerçekten de oldukça değişim gösteren bir parfüm. Genel beğeniye uygun olduğunu düşünmüyorum bu nedenden dolayı, kişiden kişiye değişebildiği için. Hediye olarak almak da aynı şekilde birazcık riskli olabilir. Tabii burada yaptığım yorumları ben erkekler için yapıyorum. Kadınlar bu parfümü tercih edebilirler. Kadınlara oldukça yakışıyor ama erkekler bakımından kişiden kişiye çok fazla değişiklik sergileyebilir. Peki bu parfümün şişesi alınır mı? Dolayısıyla gördüğünüz gibi ben çok fazla tercih ettiğim bir parfüm değil. Kendime de çok yakıştıramadım ama gerçekten iltifat aldıran bir <laughs> parfüm. Ancak ona rağmen ben şişesini almayı düşünmezdim. O yüzden bu orijinal dekantını alıp denemelerimi buradan yaptım. Puan olarak da erkekler için puanımı vereceğim. Bir erkeğin sıktığını düşünerek daha doğrusu puanımı vereceğim. 10 üzerinden ortalamanın üstü 6 puan veriyorum. Ve bu parfümle ilgili yapacağım yorumlar bu kadar. Umarım sizlere faydası olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.